Bugün 3. Dünya Savaşı yapıyorum. 3. Dünya Savaşı'nın nedenine bakarsak başta Rusya Ukrayna'ya saldırdı. Rusya-Ukrayna Savaşı günümüzdeki nereye? Günümüzdeki olaylar Rusya-Ukrayna Savaşı. Ukrayna Donetsk ve Luhansk Cumhuriyetlerini kendine bağladı. Ardından da Ukrayna geri aldı. Rusya ise yine saldırdı güneyden ve gemilerle bombaladı. Ve Donetsk ve Luhansk'ın kısmını da birazcık toprak aldı. Ukrayna saldırılara dayanamadı ama barıştı. Rusya ise şu kadar bölgeyi istedi. Şu kadar bölge istedi Ukrayna'dan. Ukrayna bunu mecburi olarak kabul etti. Mecburi olarak. Ancak Rusya anlaşmayı bozdu. Saldırılara devam etti. Ukrayna ikinci defa anlaşma istedi. Rusya bunu kabul etti. Bu sefer ise bu kadar bölge istedi. Bu sefer ise büyük bir bölge istedi Ukrayna'dan. Ukrayna bunu mecburi olarak kabul etti. Buraya Rusya'ya bağlandı bu bölgeler. Ancak Rusya yine anlaşmayı bozdu. Bu sefer Ukrayna'yı tamamen işgal. Bu Birleşmiş Milletler'in zoruna gitti. Ve Amerika'nın da zoruna. Ruslar Belarus'la birleşti. Ardından Litvanya, Letonya ve Estonya'yı da ele geçirdi. Ardından Polonya'ya da saldırdı. Ancak Almanya'da ise halk Almanya'ya dünya işgal etmişti. Almanya bu baskıya dayanamadı ve büyük Ruslar tarafında büyük bir savaşa girdi. Ardından ilk başta Polonya eskisi gibi Ruslarla bölüşmek istiyordu. Ve Ruslar bunu kabul etti. Ve bir anda işgallere başlandı. Ondan Ardından Sırbistan toprak genişletmek için Kosova savaşı ilan etti. Balkanlarda da karışıklıklar başladı. Tüm Balkan ülkeleri savaşa girdi. Balkanlarda da çatışma başladı ve Kıbrıs adasında Türkiye ve Yunan olarak abileri olan Kuzey Kıbrıs ve Güney Kıbrıs'ta da savaş başladı. Azerbaycan'la Ermenistan saldırdı ve Türkiye ile Azerbaycan harekete geçerek Ermenistan savaşı ilan etti. Ve Gürcüler de Türk ve Azeri tarafında savaşa girdi. Abhazya ve Güney Osetya ve İran Ermeni tarafına girdi. Ve ardından Ermenistan tarafında Suriye'de girdi. Ancak Irak'ta bunu görünce Azeri tarafında bu savaşın Üçüncü Dünya Savaşı'na girme nedeni ise Ermenilerin Ruslardan yardım istemesi oldu ve Üçüncü Dünya Savaşı ve Kafkaslar'da çıkan bu savaş birbirine girdi. Balkan'daki savaşların da birbirine girmesi Sırbistan'ın Rusya'dan yardım istemesiydi. Fransa ise her şeyi göze alıp Almanya savaşı ilan etti. Ardından İtalya'da savaşı ilan etti. Arkasından İtalya'da girdi. Ardından Avusturya, Slovakya ve Çekya da katıldı savaşa. Ardından Almanlar Belçika, Hollanda ve Lüksemburg'a da saldırınca bu ülkeler de savaşa girdi. Ardından Ruslar Moldova'ya da saldırdı ve ele geçirdi. Oradan Romanya, Macaristan, Çekya ve Slovakya'ya da saldırdı. Ve büyük bir toprak ele geçirdi. Ve ardından da devam eden Rusya büyük bir toprak parçası kopardı bu dört ülkeden. Ancak Slovakya ve Çekya düştü. Ardından Macaristan da düştü. Ardından Rusya Romanya'nın başkenti Bükreş'e Romanya'nın başkenti Bükreş'i almak için atak yapmaya başladı. Ardından büyük bir toprak parçası kopardı. Yine saldırdı, yine büyük bir toprak parçası kopardı. Ve başkent Bükreş sınırlarına geldi Romanya. Romanya teslim oldu. Ancak Rusya teslimini kabul etmedi, işgale devam etti ve işgal etti Romanya'yı. Ancak Almanların Rusya saldırısıyla ilişkiler kesildi Rusya ile Almanya arasında ve saldırıya geçti Almanya. Almanya büyük bir toprak parçası ele geçirince Belçika, Hollanda ve Lüksemburg'a da saldırdı ve Lüksemburg dayanamadı ve işgal edildi. Belçika'dan ve Hollanda'dan da toprak alındı o Almanya tarafından. Almanlar İngilizlerin buraya asker göndermesiyle anladı işgal edemeyeceğini. Bir taktik planladı, sağdan ve soldan işgal etme. Gemilerini çıkardı ve Kuzey Denizi üzerinden kıyılara çıkarma yaptı. Ve kıyıları aldı. Buna saldırıya devam etti. Tüm Belçika, Hollanda, Lüksemburg'un tamamını ele geçirdi. Ardından Suriye ve Irak arasında da çatışma oldu. Ve Irak savaşı kazanınca Suriye Rusya'dan yardım istedi. Suriye'nin oraya hiçbir şekilde sınırı olmadığı için Türkiye'yi işgal etmesi gerekiyor. Ancak orada bulunan zaten askeri bulunuyordu. Ve Ermenistan'daki Gümrü'deki askeri üssünden asker getirdi ve İran üzerinden Suriye'nin oraya asker getirdi ve toprak ele geçirmeye başladı Suriye, İran'ın Irak'a saldırması fırsat bilip. Suriye ve İran başkent Bağdat'a çok yakındı. Ve başkent Bağdat İran tarafından düşürüldü. Ardından Suriye ve İran arasında Irak paylaşıldı. Ancak bu Türkiye'nin zoruna gitti ve İran ve Suriye savaşı ilan etti. Saldırıya başladı. Türkiye hem Suriye hem İran hem Ermenistan hem de Yunanistan üzerinden toprak aldı.
Kıbrıs adasında da bu Kıbrıs Türklerinin fırsatına gitti ve Güney Kıbrıs'ı işgal etti Kuzey Kıbrıs. Kıbrıs adasını aldıktan sonra bu Mısır'ın zoruna gitti ve Mısır'da Kıbrıs'a çıkarma yapmak için hazırlandı. Ve çıkarmaya başladı Mısır. Mısır güneye doğru çıkarma yapınca Kıbrıs Türkleri Türkiye'ye yardım istedi. Türkiye ise hem Kıbrıs'a yardım etti hem de Orta Doğu'dan toprak alarak Mısır'a sınır yapmaya çalıştı ve Suriye'ye gitgide daha fazla saldırdı ve Suriye'den toprak aldı. Ve Türkiye birçok ülkeden toprak alarak Mısır sınırına geldi. Hatta Filistin Türkiye'ye bağlandı. Ve Türkiye'de İsrail'i ele geçirdi. Ürdün'ü de işgal etti Türkiye. Ya Türkiye ile Mısır baş başa kaldı. Balkanlara dönersek Sırbistan Kosova'yı işgal etmişti. Balkanların haritası buna dönüşmüştü. Sırbistan Kosova'yı işgal etmişti. Arnavutluk Kosova'yı kurtarmıştı. Hırvatistan Bosna'ya saldırıp Sırp Özerk Cumhuriyeti'nin bir kısmını almıştı. Bosna Hersek tamamen Karadağ almıştı. Bulgarlar Sırplardan biraz toprak almıştı. Arnavutluk ise Kosova'dan sonra Sırbistan'dan biraz toprak almıştı. Makedonlar ise Sırbistan'dan biraz toprak almıştı. Rusya ise Slovenya'ya Hırvatistan'ın şuradaki bir kısmını ele geçirdi. Bölümün sonu. Görüşürüz.